Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün A B D tarafında üfe verisi açıklanacak. Ee, malumunuz tedarik zinciriyle ilgili sıkıntılardan dolayı uzun zamandır enflasyonda ciddi bir artış vardı. Tabii A B D tarafında talep tarafı da güçlü seyrediyordu. Bununla beraber tarihi yüksek seviyelere kadar çıktı enflasyon. Bu haftaki veri, bugün açıklanacak olan veri ise tekrardan tedarik zinciri kaynaklı bir şok olup olmadığının teyidi açısından önemli. Şimdi rapora dönecek olursak görece yatay, dün de bahsettiğimiz gibi yani artık doksana yirmi yedi gibi oldukça düşük tutarlarda değişimler oluyor. Talep tarafına baktığımızda yirmi dokuzdan yirmi beşe geldi. Bu fiyatla doğru orantılı olarak on yedi K seviyesinin altına gevşeyince hemen e, talep tarafında da bir düşüş söz konusu. E, opsiyonlara baktığımızda ise arkadaşlar özellikle bu dün, dün değil de ondan önceki gün, yani bir gün önce Nasdaq endeksindeki negatif kapanışın da etkisiyle beraber dün de hafif negatif kapattı. Aşağı seviyelere doğru riskli varlıklardaki satış baskısıyla beraber opsiyonların yazıldığını da görüyoruz. Şimdi bugün itibariyle bakacak olursak arkadaşlar, yani spot seviyede yoğunluk var. Aşağı seviyeler zor gibi, genelde alıcılı putun alış tarafı daha baskın. Yarın için baktığımızda ise on altı bin seviyesi kırılırsa arkadaşlar on beş bin beş yüzün altına doğru gevşeme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Ama genel itibariyle dediğim gibi bant dar bir bant, yani on beş buçuk on yedi bin beş yüz bandı gibi bir bandın içinde yer alıyoruz. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. NEO için yüz altı destek, yüz otuz direnci. One için sıfır yirmi altı destek, sıfır yirmi dokuz direnç. O N T için iki dokuz destek, üç nokta dört direnci arkadaşlar. Rose için sıfır yedi destek, sıfır dokuz direnç. H V N için sıfır otuz altı destek, yukarıda sıfır kırk ve sıfır kırk yedi dirençleri. Send'e baktığımızda dokuz destek, on iki seviyesi direnci. SHIB'e geldiğimizde virgülden sonra üç sıfır, yüz altmış beş destek, yüz yetmiş yedi direnç. S L P için virgülden sonra sıfır kırk altı destek, sıfır elli bir direnci. Solana için iki yüz kırk altı destek, dört yüz üç direnç. S X P için arkadaşlar dört sıfır altı destek, beş sıfır üç direnci. Durum bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.